Evet arkadaşlar, dayanamıyorum herhalde. Popişimde kurt var. Yani arkadaşıma yine bir hediye veriyorum. Yine Merve'ye hediye veriyorum. Ve Umut Ayıcı'yı 5. seviye ve 5. seviye Waffle Ayıcı'yı veriyorum. Yani canım arkadaşım benim. Adı bu arada böyle. Şeyi de böyle, kodu da. Arkadaşlık atmak isterseniz atarsınız. Tamam, veriyorum hediye. Hediyesini verdim. Canım arkadaşım benim ya. Bu arada çok mutlu oldu. Yani PKX'de çok oynamaz ama yine de ben onu mutlu etmek istedim. Ay aşkım benim ya. Yem şu an kucağımda ama bug oldu. Video oyunu. Ya video oyunu. Video oyunu. Bebeğim. Göz atıyor. Niye göz atıyorsun kız? Mutlu olmuştur herhalde. Çık kız. <laughs> Tamam, bırakalım kucağımızdan artık, yeter ya. Tamam, kapanışı yapalım o zaman. Bu video çok uzun sürmeyecek. Hoşçakalın. Yanımda delirdi ya. <laughs> Hoşçakalın.